Herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde bir piyano yapacağız. Görüyorsunuz ekranda bir örneği var. Mesela burada şu an çalıştırıyorum. Şu an ilk A harfine basıyorum. Görüyorsunuz ki çok rahat bir şekilde çalışıyor. F, G. Şu an ben klavye tuşlarıyla yapıyorum. Peki hangi klavye tuşlarıyla? Aynen burada e, notaların altında yazan A, S, D, F, G, H, J ve K. Bu harflere basarak istediğim notaya erişebiliyorum. Görüyorsunuz üzerinde hangi notalara ait olduğu yazıyor. Tam sekiz tane notam var. sekiz tane tuş oluşturmam gerekiyor ve bunlara gerekli kodları girerek artık bir ses vereceğim. Bunu isterseniz başlayalım hemen şimdi buna. Bunun için önce dosya menüsünden yeni diyorum. Evet, şimdi ilk önce tuşumu çizerek oluştur başlayacağım. Bir tane hemen şurada bir kukla seçten çizim diyorum. Bir dikdörtgen seçiyorum. Doldur kısmını beyaz yapıyorum. Şu şekilde. Çok büyük olmasın, biraz ince olsun. Evet, biraz daha inceltebilirim. <clears throat> Evet, bu incelik yeterli. Hatta biraz daha inceltelim. Evet, bu incelik yeterli. Şimdi e, istediğim konuma yerleştiriyorum. Şu şekilde. Ben eksi iki yüz yapacağım. Eksi iki yüzden başlatacağım. Evet, kedime ihtiyacım yok, siliyorum. E, bu şekilde ilk e, kuklamı oluşturdum. Kod bölümüne geliyorum. E, kod bölümünde şimdi e, ilk önce tıkladığımda bloğunu alacağım. Neden tıkladığımda bloğunu alacağım? Şuradaki konumu sabitleyeceğim yine. Her çalıştığımda konumu sabit olsun. Şu konumdan başlasın istiyorum. Eksi işte şey eksi iki yüz ve Y yirmi iki. Tabii ki bunu daha aşağıya çekebilirsiniz ama altına da zaten notaları ve harfleri yazacağımız için birazcık yukarıda olmasında fayda var. E, onu daha yazmadım. E, onu da yazalım hemen. Kuklamıza tıklamışken kostümlere gelelim. Hemen T harfine tıklıyorum ve şuraya Do yazıyorum. Tabii şu an beyaz renkte olduğu için beyaz yazıyor ve göremiyorsunuz. Tekrar başlıyorum ve Do diyorum. Evet. Hemen seçim aracıma tıkladım. Aşağıya aldım birazcık. Biraz daha aşağıya alabiliriz. Bir de yine T harfine tıklayıp altına ne yazıyorum? A harfini yazıyorum. A harfinden başlayacağım. Ee, A harfinin sırasını gireceğim. Hep yani A, S, D, N değil, A, S, D, F diye gidecek. Ee, birbiriyle yan yana olsun. Aynı hizada olsun. Piyanodaki gibi. Şimdi kod bölümüne e, geliyorum. E, yalnız şöyle bir şey var. Kostümler bölümünde kod bölümüne gelmeden önce az önceki piyano örneğimde gördüğünüz A, Do'ya tıkladığım zaman rengi değişiyor. Şimdi mesela e, kod bölümünde e, kodları yazdığım zaman göreceksiniz şu an bir renk değişimi olmayacak.
Önce kodlarımızı yazalım, sonra da renk değişimini yapalım. Yani bastığımızda tuşun rengi değişsin istiyoruz. Şimdi burada öncelikle kukla şeye, e, tuşumuza bir ses verelim. Bunun için olaylar bölümünden bu kukla tıklandığında bloğunu alıyorum. Hemen e, buraya notamı giriyorum. Notamı nereden giriyorum? Şimdi sizde şu müzik yok biliyorum. Şu aşağı kısma tıklıyorsunuz. Eklenti ekle yazan kısma ek, e, tıklıyorsunuz. Ve e, şuradan müziği seçiyorsunuz. Müziği seçtiğiniz zaman otomatikman buraya müzik kodları eklenecektir. Bakın tıkladım ve geldi. Hemen buradan şu altmış notasını sıfır nokta yirmi beş vuruşunda çal bloğunu alıyorum. Şuraya tıkladığım zaman notaları sırayla görebiliyorsunuz. Şu an ben altmıştayım, yani do'dayım. Ama vuruşu, yani sesinin yüksekliğini artırabilirsiniz. Ben sıfır nokta beş yaptım. Evet, aynı şekilde A harfine bastığımda da ben çalışmasını istiyorum. Hemen bunun için şuradaki kodun aynısını sadece şunu yapacağım. Olaylar bölümünde boşluk tuşuna basılınca bloğunu alıyorum. Burayı A yapıyorum. A yaptıktan sonra şurayın kopyasını çıkarıyorum ve şuraya bakın çalışmaya başladı bile. Şu an A'ya basıyorum. Do'ya basıyorum ve çok güzel bir şekilde ses çıkıyor ama tuşumun rengi değişmiyor. Şimdi basılmış etkisini verebilmem için tuşumun rengini e, değiştirmem lazım. Ama nerede değiştireceğim? İkinci bir kostümde yapacağım bunu. Hemen şunu sağ tıklıyorum. Kopyasını çıkar diyorum. Kopyasını çıkar dedikten sonra tuşuma tıklıyorum. Doldur bölümünden şu üçüncü degrade, otomatik açılan degradeyi seçiyorum. Benim için yeterli. Şimdi tıklıyorum. Bu arada ilk kısmı burada olmalı. Basıyorum. Şu an hiçbir değişme olmuyor. Neden? Çünkü e, biliyorsunuz ki kostümler arasında geçiş olması lazım. Öyle bir kod yazacağız ki tuşa basıldığında diğer kostüme geçmesi gerekiyor. Bunun için bu kukla tıklandığında diyeceğiz. Görünüme geliyoruz. Ben kılık kostüm iki kılığına geç bloğunu yerleştiriyorum ve bunu sesten önce önce görüntüyü görmek istiyorum. Bu şekilde ayarladım. Şimdi çalıştırıyorum. A'ya tıkladım. Evet, A'ya tıkladığımda olmadı çünkü oraya eklememiştim henüz. Kukla tıklandığında bölümünden oldu. Şimdi bu kukla tıklandı bölümünden oldu ama çalışıyor bakın ve sürekli orada kaldı. Burada kalmasını, bu şekilde kaldıktan sonra biz bunu eski haline çevirmemiz lazım. Ne olacak? Hemen buradaki sesim biter bitmez diyeceğim ki işte kostüm bir kılığına geç diyeceğim. Ve bu şekilde önce bu kukla tıklandığında, yani şuraya tıkladığım zaman rengi değişecek. Sesi çalınacak, sonra eski haline geri gelecek. Şimdi çalıştırıyorum. Çalıştırdım ama henüz hala eski halinde kaldı.
Şu an düzgün bir şekilde çalışıyor. Şimdi e, az önce ne oldu? Eski halinde kaldı. Çünkü tıkladığında bloğunda kostüm bir aktif olması gerekiyordu. Şu an onu eklemeyeceğim. Sorun eğer çıkarsa oraya böyle bir şey ekleyebiliriz. A'da da aynı işlemlerin olmasını istiyorum. Şuradaki bloğun aynısı burada da olmalı. Tek yapmam gereken bu. O zaman bunu siliyorum. Şu kısmı sağ tıklayıp kopyasını çıkar diyorum ve ekliyorum. Şimdi aynı şeyi A için yapacağım. Gayet güzel oluyor. Bundan sonrası çok basit. Sadece hizalamayı düzgün yapmanız lazım. Ee, hesap e, aralıkları güzel hesaplamamız lazım koyacağımız tuşların. Onun haricinde notaları doğru girmemiz lazım. Onun haricinde bir sıkıntımız olmayacak. Şimdi bunun için kukla ikiyi sağ tıklayıp kopyasını çıkar diyorum. Geldi. Notalar da aynen geldi. Bakın hiçbir değişiklik yok. Şimdi konumunu ayarlayacağız. Y aynı olsun. yirmi iki olsun. X konumu da eksi iki yüz elliden elli küçük olsun. Yani işte eksi yüz elli olsun. Şu anki aralığı gayet güzel. Tabii buraya da aynısını girmem gerekiyor. Eksi yüz elli. Notayı da ne yapmamız lazım? Notayı tıklıyorum. Bu sefer ne olacak? R. Bu olacak. Burada da aynı şekilde R olacak. Peki tuşumuz A idi. İkincisi ne olacak? S olacak. Klavyeye göre buranın S olması lazım. Evet, S'yi de girdim. Tamam, kodlama bölümümde hiçbir sıkıntı yok. Şimdi buradaki do'yu R yapmamız lazım. Onu gireceğim. Hemen kostümlere giriyorum. Ee, hemen do'nun üzerine çift tıklıyorum. Burayı R yapıyorum. Harfimiz neydi? S harfi. Tamam. Evet. Yalnız aynı işlemi şurada da yapmam lazım. Şimdi aynı işlemi burada yapmak şu şekilde daha kolay. Bunu silebilirsiniz. Şunu sağ tıklayıp kopyasını çıkar deyin. Şunun üzerine tıklayın ve dolguyu şunu yapın. Bu kadar. Çalıştırıyorum. Neden şeyde açıldı? Gri'de açıldı. Çünkü ilk başta burada bırakmıştım. Şurada bırakırsanız sıkıntı olmaz. Evet. Gayet güzel çalışıyor. Devam edelim. Kopyasını çıkar diyelim. Bu sefer ne yapacağız? Do, re, mi olacak burası. Hemen konumunu ayarlayalım. Y yirmi iki yine. Bir eksi, eksi elli yapacağız. Yani yüz şu an orada zaten. Sıkıntı yok. Notaya bakalım. Notamız şu üçüncü. E, mi. Burada da aynı şekilde mi girdik. Tuşumuz D olacak. Evet, başka bir eksiğimiz kaldı mı? Eksik görünmüyor. Şimdi gelelim kostümlere. Şu kısmı do, re, mi yapacağız şurayı.
D. Şurayı siliyorum. Sağ tıklayıp kopyasını çıkar diyorum. Üzerine tıklıyorum. Şuraya tıklıyorum hemen. Dolduru, degrade yap. Bu kadar. Şimdi çalıştırıyorum. Bir sıkıntı oldu. Neden? Şuraya bakın, onu söylemiştik. Şuradakinin aynısını girmemiz lazım. Eksi yüz. Şurayı da eksi yüz yapmamız lazım. Şimdi e, çalıştırıyorum. Gayet güzel çalışıyor. Devamını getiriyorum. Sağ tıklayıp kopyasını çıkar diyorum. E, burası yirmi iki yine. Burası bu sefer eksi elli. elli elli azaltıyoruz biliyorsunuz. Şuraya da girelim unutmadan. yirmi iki eksi elli. E, do, re, mi, fa da gidecek ama önce notumuzu gidelim, girelim. Fa'ya girelim. Fa. <clears throat> D'den sonra F gelecek. Klavyemize göre D'den sonra F geliyor. Ee, hemen kostümlere gelelim. Fa diyorum. F. Tamamdır. Şurayı siliyoruz. Sağ klik, kopyasını çıkar. Dol-, dolgudan önce seçelim. Dolduru. Evet. Bu kadar. Çalıştıralım. Evet. Sağ tıklıyorum. Kopyasını çıkar diyorum. Bu sefer nerede olacak? Yine Y yirmi iki, X sıfır. X sıfır, Y yirmi iki. Tuşa şeye bakalım, notasına bakalım. Burada altmış yedi. Burada da altmış yedi. Tamamdır. Tuşumuz ne olacak? F'den sonra G gelecek. Tamamdır. E, kostümlere geliyoruz. Şurayı Fa değil Sol. F harfi yerine G harfi diyeceğiz. Tamamdır. Şurayı siliyoruz. Sağ klik, kopyasını çıkar. Seç, doldur ve üçüncü degrade. Bu kadar. Devam ettiriyorum. Sağ klik, kopyasını çıkar. La'yı yapıyoruz biliyorsunuz bu kez. La için Y yirmi iki. X artı elliye geçtik artık. X sıfırlandı biliyorsunuz. Şuraya da girelim. Ee, notamız burada. Burada. Tamam. Ee, G yerine H, H harfini gireceğiz. Tamamdır. Şimdi kostüm, kuklamızdaki yazıları değiştirmeye gelelim. Kostümler. Kuklamızdayız. La.
Harfimiz nedir? H. Sağ klik kopyasını çıkar. Seç. Doldur. Üçüncü degrade. Tamamdır. Çalıştıralım. Tamamdır. Şimdi şuraya gelelim. Kukla yedi kopyasını çıkar diyorum. Ee, şu an kukla yedideyim ama biz her zamanki sıramızı bozmayalım. Ee, şey artı ellideydik. Şimdi artı yüz olacak. yüz yaz-, yazmam yeterli. Y yirmi iki. Burada da aynı işlemi yapmam lazım. Evet. Şimdi notamıza giriyoruz. C. C. Harfim J. Evet, bir eksiğimiz var mı? Yok görünüyor şu an. Kostümde kuklamın yazılarını değiştireceğim. Hemen şuraya C yazıyorum. Hangi harf çocuklar? Az önce söylemiştik, J. İkinci kuklamı değiş siliyorum. Sağ klik, kopyasını çıkar. Seç, doldur. Üçüncü degrade. Bu kadar. Bunu artık denemeyeceğim. Hepsini en son deneyeceğim. Şuraya sağ tıklıyorum. Kopyasını çıkar diyorum. Evet, sonuncusu da geldi. Y yirmi iki. En son yüzde bırakmıştık. Şimdi yüz elli yapacağız şu kısmı. Evet. Burada da aynısını yapmam lazım. Kodlarımda da yine şurada yüz elli girdim. Notam do. Do, ince do. Ee, Si, do. Ee, buraya, şuraya J'den sonra K harfi gelecek. Tamamdır. Ee, gelelim kostümlere. Burayı do yapıyorum. Şurayı K yapıyorum. Şunu siliyorum. Şunu sağ tıklıyorum. Kopyasını çıkar diyorum. Doldur ve şu üçüncüsünü tıklıyorum. Bitti gitti. Tamamdır. Eksiğimiz yok görünüyor. Şimdi çalıştıralım. Son, en son C'yi demiştik. J'ye basıyorum. K'ye basıyorum. Evet. Şimdi tamam artık. Bundan sonrasında e, yapılacak bir şey şöyle bir şey. Arka tarafa bir siyah zemin ekleyelim istiyorum. E, bunu şuradan yapalım yine. Bir kukla seç diyorum. Çizim diyorum. Şurada dikdörtgeni seçiyorum. Doldur kısmından şu ilk baştakini seçiyorum. Öncelikle burayı siyah yapıyorum. Zemini çiziyorum.
E, zeminimizi alalım şöyle. Şimdi bu şu an ön katmanda, otomatikman ön katmana geldi. Ben kodlara geliyorum. Olaylar diyorum. Tıklandığında görünüm ne diyoruz? Biz arka katmana git diyoruz. Ön katmana değil, arka katmana git diyoruz. Çalıştırıyorum. Evet, piyano bu şekilde hazır. Ee, daha sonra sağ tarafında sığmama ihtimali olacağı için biz en sola yaptık. Gayet de güzel oldu. Çalıştırıyorum şimdi. Evet, bu kadardı. Bu haftaki dersimiz bu kadardı. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.